Merhaba sevgili YouTube ailem. Tekrar sizinle buluşmuş olmaktan çok mutluyum. İnanın ki işten geldim, hemen sizin yanınıza koştum. Şöyle bir iş için açılım yapalım istiyorum. Herhalde şu anda birçok insanın düşündüğü en yoğun şey iştir. İş ve para konusudur diye düşünüyorum. O yüzden geçen sefer aklımdaki kişi açılımı yapmıştım. Şimdi de bir iş açılımı yapalım. İş ve ekonomik durum açılımı yapalım diyorum. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi öncelikle durum. 8, 9 ve 10. kartımız. Şuraya hemen toparlayayım. Alanımız dar. O sebeple sığmadılar. Şöyle 10. kartımız. Bakalım şu anki durumda ne gösteriyor? Bütün olumsuzluklar bu açılımdan uzak dursun ve sadece gerçekleri göstersin diyerekten açılımı yapalım. Evet, deste kartı geldi. Aslında şu anda her şey olabilir. Yani her yöne gidebilirsiniz. Belki işten ayrıldınız. Belki de şu anki çalıştığınız yerdeki konumunuz sizi her yere götürebilir. Yani joker diyorum ben buna. Yani yükseliş de var. İsterseniz oradan ayrılsanız bile yeni bir iş fırsatınız da olabilir demektir bu. Aslında durum olarak çok kötü bir durumda değiliz demektir. Sadece bulutların olması burada sizde bazı kaygıların olduğunu gösteriyor. Yani işten ayrılırsam nasıl olur? Veya buradaki pozisyonum veya maaşım artacak mı gibi kafanızda düşüncelerin olduğunu gösteriyor. Şimdi yakın geçmişinize baktığım zaman burada baykuşun ters gelmesi. İzninizle bir yudum kahvemden de alayım.
Yani burada bazı anlaşmaların veya verilen sözlerin gecikmesi, aksaması olabilir. Ya da sizin konumunuzla alakalı beklentinizin yükselmesi ve bu beklentinin bir türlü hayata geçmemiş olması. Bu geçmişteki durum. Ve bu konuda epey de bir aslında üzülmüşsünüz ama sonrasında gördüğünüz şey şu olmuş: hayır, üzülmeme hiç gerek yok. Evet, bu durum şu an için böyle ama kısa zamanda bu durum geçecektir diye kendinizi toparlamışsınız. Ve beklentiniz bir paraysa eğer, belki de hak ettiğinizden daha azını almak zorunda kaldınız. O sebeple bu üzüntünüzün ana kaynağı bu da olabilir. Yani yükseliş istemenizin sebebi aslında maaşınızın artmasıdır. Ama beklentinizden biraz daha az olmuş olabilir. Evet, burada bir anlaşmadan bahsediyor. Şimdi belki yeni bir işe mi girdiniz, bir ortaklık mı kuruldu? Bu da yakın geleceğinizde ya da şu anda tam da üzerinde durduğunuz konu. Yani bu anlaşmada ya da işte beklentilerinizin umduğunuzdan az olması sizi üzmüş birazcık, evet. Ama burada yeni bir şeyler yapılanma durumu var. Yeni bir ortaklık olabilir ya da yeni bir iş anlaşması olabilir. Bunu gösteriyor. Evet, Bedes'in gelmesi. Burada tabii ki dikkatli olmak gerekiyor seçimlerde. Yaptığınız anlaşmalarda ya da girdiğiniz iş kurumunda çok fazla beklentinizi yansıtmamanız gerekiyor aslında. Yani burada biraz kibire de kaçabilir çünkü karşıdan görünüşü. O sebeple sizin biraz daha geri planda kendinizi göstermeniz ama yeteneklerinizi ve bilginizi tamamen sergilemeniz gerekir. Evet, yani eğer ki yeni bir işe başladıysanız, yeni bir ortaklıksa bu. Bu çok hayırlı bir kapı olmuş sizin için ve önümüzdeki süreç içinde aslında güzel bir fırsat gösterir bu. Bir ortaklık ya da bir iş anlaşmasından bahsediyor. Üstüne basa basa. Bu aynı zamanda sizin terfinizi de gösteriyor olabilir tabii ki. Yani burada bu yüzüğün olması illa yeni bir ortaklık kurulacak ya da yeni bir işe girecek anlamında değil. Sizin şu anda hayatınızdaki konu neyse ona göre bunu okuyabiliriz. Bir terfi de söz konusu olabilir.
Evet, burada Asiranta'nın gelmesi de bu geçtiğimiz süreç içerisinde yaşadıklarınız sizi epeyce etkilemiş. Çevrenizdeki yansıttığınız konum bu şekilde. Hani siz beklentinizi karşılayamadılar ve siz bu durumdasınız. Bir olumsuzluk da sergileniyor olabilir sizin tarafınızdan. Ama işin özüne bakarsak aslında çok da güzel fırsatlarınız olacak. Burada Efrat'ın gelmesi de yepyeni fırsatlar demektir. Fakat şunu söylemem gerekir ki siz eğer ki yeni bir işe girecekseniz, yeni bir konumdaysanız, terfi ettiyseniz aslında sizin çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü etrafınızda sizin başarısızlığınızı kollayan ya da sizin iş yapış stilinizi inceleyen, hata yapacak mısınız diye bakan, o işi yapabiliyor musunuz diye inceleyen birçok kişi olduğunu görüyorum. Burada sizin bu konuya çok dikkat etmeniz lazım. Onun dışında evet, yeni bir gelişme var. Yeni bir iş bekleyenler için yeni işler var. Yeni bir fırsat kapısı var. Fakat bu kapıdan girerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Karar verirken özellikle. Aynı zamanda şunu da ilave edeyim. Şu anda biliyorsunuz Merkür Retrosu var. Zaten her yerde bangır bangır bunu söylüyorlar. Merkür Retrosu'nda imza atmayın vesaire. Belki de bu kartlar onu yansıtıyor şu an için. Yani aslında gelecek döneminizde çok güzel fırsatların olduğunu gösterdi kartlarımız. Ve ben 3 kart daha seçeceğim sizin için. Bakalım bu yeni fırsatla alakalı başarılı olabilecek miyiz? Çünkü çok fazla uyarı kartı çıkmıştı. Evet, bir dönemin bitişi ama bu yeni gireceğiniz işte ya da yeni oluşumda diyelim. Burada çok fazla iş yoğunluğunun olacağını bilmelisiniz. Özellikle Eylül ayında bir biliyorsunuz ay tutulması var. Yani eğer ki burada gözünüzü dört açmazsanız, evet, yani burada olumsuzluklar sizi bekliyor olabilir. Çok dikkatli olmanız lazım ve özellikle iş arkadaşlarınıza tartışmalarınız olabilir. Buradaki özellikle bayan figürlerle ya da ateş grubu niteliklere sahip kişilerle, yani koç, aslan, yay gibi kişilerle tartışmaya <clears throat> asla girmemeniz gerekiyor. Bu detaylara dikkat edip de Kendinizi işe verdiğiniz takdirde hiçbir sıkıntı olmayacaktır diyor kartlarımız. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ama bundan sonra sık sık buluşacağız. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar, olur mu? Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.